Yani çok güzel bir ortam oluşturulmuş burada piknik için. Aileler çok mutlu. Yani daha önce biz buraya geldiğimizde çöplüktü. Biz baraja geliyorduk balık tutmaya. Yani bu bölgelerde oturamıyorduk bile. Ama şimdi bakıyoruz tüm aileler oturmuş. Piknik alanları çok güzel yapılmış. Burada mangalı yakabiliyoruz. Yani çok temiz bir ortam oluşturulmuş. Çalışan arkadaşlar da ona keza çok dikkatli. Yani çok teşekkür ederiz bunun için.
Şimdiki hali tabii çok bambaşka şimdiki hali. Önceden bir şey yoktu. Bu çim kayaydı burası. Şimdi gerçekten çok güzel yapmış belediye, Allah razı olsun. İşte hafta sonu böyle geliyoruz burada ailece. Çayımızı içiyoruz.
Şu anda Alinur Aktuş'un yaptığı en güzel şeylerden bir tanesi bu. Yani eskiden buraları çim kayaydı, uçurtma şenlikleri vardı. Ondan sonra bir çöplük oldu burası. Şu anda herkes memnun. Gördüğünüz gibi her taraf full ailece geziye geliyor insanlar yani.
Vallahi biz ilk defa geldik buraya ve gerçekten çok beğendik. Demirtaş'ın kalbi gibi bir şey oldu burası. Çok hoşumuza gitti. Daha kayamadık. Birazdan inşallah kayacağız. Onun tadına da varacağız diye düşünüyoruz.
İlk defa geliyoruz. Şaşırdık görünce. Çok güzel bir yer yapmışlar. Teşekkür ederiz belediyemize.
Evet, biz Demirtaş'a 2013 yılında geldik. Geldiğimiz senesinde biz buraya gezmeye gelmiştik barajın yanına. O zamanlar burası çok kötüydü, atıl durumdaydı. Her taraf böyle kırık, dökük, hatta lavabo bile yoktu. Hani çoluk çocuk gideceği bir yer bile bulamıyordular. Ama bu sene buraya yaptılar, gerçekten çok güzel olmuş. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Eskiden geldiğimizde mesela burada çöp konteynerları bile yoktu. Oturmaya hiçbir yer yoktu. Yani şimdi daha güzel otoparkı var. Kamelyaları, mangal yerleri, çöp konteyneri, her şey çok düzenli olmuş. Yani buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Yani biz saat 1 gibi geldik. Bu kadar kalabalık beklemiyorduk. Bayağı güzel yer olmuş yani, geniş bir alan. Yani yapanların eline sağlık. Güzel olmuş yani.
Şimdi bu ilk defa gelişimiz. Geçen de hatta reklamlarını falan gördüm. Merak ettik. Yeğenlerim, kuzenlerim de burada Demirtaş'ta oturuyorlar. Onların vesilesiyle de buraya geldik. Biz de Gemlik'te ikamet ediyoruz. Ama gerçekten güzel bir yer olmuş. Yani Büyükşehir Belediyesi bu konuda kendini ispatlamış yani.